Dostlar selamlar. Bugün sizlere en tehlikeli ve en güvenli yolcu uçağı modellerini sıralayacağım. Bunlardan bahsedeceğiz. Hemen en tehlikeli yolcu uçağımızla başlayalım. En tehlikeli yolcu uçağı listemizin son sırasına Tupolev yüz otuz dört yer alıyor. Sovyet yapımı uçak zamanında her türlü kazaya karışmış olduğundan listemizin son sırasında kendine yer buldu. Her bir milyon seksen yedi bin altı yüz uçuşta bir düşen bu uçaklar günümüzde gürültü standartları nedeniyle Avrupa havalarında kendine yer bulamıyor. Tupolev yüz otuz dörtte yolculuk yapmanız oldukça güç ki bu uçaklar artık çoğunlukla hava kargo taşımacılığında yükümlü. Bir diğer uçak modelimiz McDonnell Douglas D C dokuz. Amerikalı imalatçının D C dokuz model uçağı bugünkü listemizin dördüncü sırasında yer alıyor. Bir dönem aşırı meşhur olan Komünist Yugoslavya'da bile kullanılan bir, bir modeldi yani D C dokuz. D C dokuz döneminde meşhur olduğu gibi kazalarıyla da meşhur oldu ve bu yüzden listemize erkenden girmeyi başardı. Hala low cost firmalarda kullanılmaya devam edilen bu uçak her bir milyon altmış sekiz bin yedi yüz uçuş saatinde bir düşüyor. Airbus A üç yüz on. Biraz şaşırabilirsiniz. Normalde güvenilirliğiyle, e, övünen bir, e, markadır Airbus. Listemizin üçüncü sırasına dahil oluyor A üç yüz on ile beraber. A üç yüz on her bir milyon altmış yedi bin yedi yüz uçuş saatinde bir kazaya karışıyor. Hala kullanılmaya devam edilen bu uçak yolculardan çok günümüzde kargo taşımacılığı yapmakta ki az gelişmiş ülkelerin filolarını saymazsak. Tupolev yüz elli dört döneminde Sovyetler Birliği'nin havayolu taşımacılığının en önemli aktörlerinden biriydi. Hala çoğu asgari amaçlı da olsa havayolu taşımacılığına devam ediyor. Her bir milyon kırk bir bin uçuş saatinde bir kazaya karışan bu uçak listemizin en tehlikeli ikinci yolcu uçağı olarak kendisine yer buldu. Boeing yedi yüz otuz yedi, tabi Boeing yedi yüz otuz yedi, e, yoğun bir, e, uçak olduğundan ötürü listemizin başında Jurassic yedi yüz otuz yedi diye tabir ettiğimiz ihtiyarlar geliyor. Peki kim bu ihtiyarlar? Tabii ki de yedi yüz otuz yedi yüz ve yedi yüz otuz yedi iki yüzler. Yani, e, fotoğrafta gördüğünüz mesela yedi yüz otuz yedi yüz olması lazım. Yani bizim bildiğimiz günümüzde ra-, rastlayamayacağımız yedi yüz otuz yediler. Zira hala üretimde olanlar oldukça güvenli seyirler. Ama bahsettiğimiz bu katiller istatistiklere göre her beş yüz yedi bin beş yüz uçuş saatinde bir kaza yapıyorlar. Gelelim en güvenlilere. A üç yüz otuz aslında güvenlik karnesi bakımından çok başarılı bir uçak fakat Atlantik üzerinde Air France filosuna hizmet ederken yaşadığı kaza ve Afrika'da yaşadığı ölümcül kazalar nedeniyle güvenilir uçaklar listemizin ancak sonuna koyabildim. Bunların dışında geniş gövdeli Fransızın ölümcül bir kazası bulunmuyor.
Boeing yedi yüz on yedi, böyle bir uçak var mı diyeceksiniz. McDonnell Douglas şirketini satın alıp dönemin en büyük rakibini ortadan kaldıran Boeing McDonnell Douglas yapımı M D doksan beşlere şirketi satın alınca yedi yüz on yedi ismini veriyor. Bu yeni projeyi devam ettiriyor. Boeing yedi yüz on yedi yüz elli altı adet üretiliyor ve bunların hiçbirisi ölümcül bir kazaya karışmadı. Airbus A üç yüz seksen şükür ki, e, bu dev hiçbir ölümcül kazaya uğramadı şu ana kadar. beş yüzden fazla insanın ölmesi demek havacılık tarihi için, yani havacılık tarihi bir kenara dursun, insanlık tarihinde bir kara leke olurdu A üç yüz seksen kazası. Boeing yedi yüz kırk yedi. Tabi Boeing yedi yüz kırk yediyi görünce Tenerife faciası diyeceksiniz ama Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz yüz serisinden bahsediyoruz. Yani son çıkanı. Geçmişten ders alınarak yapılan son seri aslında bütün güvenilirlik övgülerini hak ediyor. Modelin son hali şu ana dek hiçbir ölümcül kazaya karışmadı ve hala kullanılmaya devam ediyor. Lakin A üç yüz seksen gibi yedi yüz kırk yedilerin de ömrü çok uzun sürmeyecek gibi duruyor. Tedavülden kalkıyor biliyorsunuz. Airbus A üç yüz kırklar benim de, e, en başarılı bulduğum uçakların başına gelir A üç yüz kırk. Zirvesinde en güvenli uçak olarak A üç yüz kırkı koydum listeye. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri havalarda olan uçak henüz hiçbir ölümcül kazaya karışmadı. dört motorlu A üç yüz kırkların listenin zirvesinde yer almasının sebebi hem en yaşlı hem ölümcül bir kazaya karışmaması oldu. A üç yüz kırklar geçenlerde de bir, e, Antarktika'ya iniş yapmıştı bir A üç yüz kırk. E, bunu da bir dipnot olarak vereyim. Yani hala gerçekten büyük bir övgü hak ediyor bence yani A üç yüz kırklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.